Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğeni, beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Bugün size yılbaşı çiçeği hakkında bilgi vereceğim. Diğer adı Paskalya kaktüsü olan bu çiçek her zaman çiçek açan bir bitki olmasa da çiçeği açtığı zaman insanı etkileyen bir görünüme sahip olur. Doğru şekilde bakımı yapılırsa yılbaşına yakın zamanlarda, yani Ocak'tan önce Kasım Aralık aylarında çiçeklerini açmaya başlar. Gördüğünüz gibi görüntü olarak da çok güzel bir çiçek türüdür. Her ne kadar kendisine kaktüs denilse de Paskalya kaktüsü aslında çiçek açan bir bitki türüdür. Yılbaşına yakın zamanlarda çiçek açtığı için adını buradan almaktadır. Yazın direkt güneş ışığına maruz bırakmayınız. Kış aylarında ise aydınlık bir ortamda bulunması kendisi için yeterlidir. Bulunduğu ortam çok nemli olmamalıdır. Çünkü sıcak ve nemli olursa üstündeki tomurcukları döker yılbaşı çiçeğimiz. Bol çiçek almak için ise serin bir ortamda bulundurmak lazımdır. Dediğim gibi çok sıcak ortamda olmaması lazımdır. Görünüm olarak gördüğünüz gibi çok güzel bir bitki türüdür. Kocaman oluyor. Düzenli sulanmalıdır toprağı kurudukça. Fazla su verilmemelidir. Torf içine dikilebilir. Yine özellikle yılbaşına yakın dönemlerde çiçekçilerde, marketlerde bulabileceğiniz bir türdür. Farklı türlerde renk açar. Pembe, kırmızı, açık pembe, hatta beyaz, turuncuya yakın renkleri de gördüm ben. Marketçilerde çok güzel tür bir bitkidir. Görünüm olarak da ortama güzel bir hava katar, atmosfer oluşturur. Yılbaşı çiçeğimiz. Kaktüsgillerden olsa da dediğim gibi güzel çiçek açan bir bitki türüdür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak videomu beğenmeyi ve abone olmayı kanalıma unutmayınız. Hepinize teşekkür ederim.